Bugün sizlere Ekolayzer nedir ve Ekolayzer ayarları nasıl olmalı, bunu anlatacağım. Equalizer, ses sinyallerinin belirli frekans bantlarını ayırma ve bunların seviyelerini ayrı ayrı düzenleme yapan teknolojidir. Kısacası Equalizer sayesinde sesin farklı tonları arasındaki dengeyi siz kontrol edebilirsiniz. Peki Equalizer ayarlamaları nasıl olmalıdır? Aslında bu sizin dinlediğiniz müziğin türüne veya sizin kişisel zevkinize bağlıdır. Genellikle Equalizer ayarlamalarında pop, caz ve rock gibi hazır ayarlamalar bulunur. Fakat siz kendi zevkinize göre ayarlamaları kişiselleştirebilirsiniz. Basit bir örnek vermek gerekirse 20 ve 60 Hz derin baslar için, 60-250 Hz normal baslar için, 250 ve 500 Hz aralığı sesin sıcaklığını ve dolgunluğunu ayarlamak için kullanılır. 500 ve 2000 Hz aralığı vokal ve enstrümanları, 2000-6000 Hz aralığı da sesin parlaklığını ve netliğini kontrol eder. 6000 ve 20.000 Hz aralığı da tiz sesleri ayarlar ve müziğe parlaklık katar.